Şehidimiz Erdoğan Yeni'nin babası Mehmet Ali Yeni, Van'da şehit olan oğlundan kalan maaşı ve sattığı arsanın tüm gelirini Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'na bağışladı. Toplam 1 milyon 200 bin lira bağış yapan şehit babasına vakıf tarafından da altın madalya beratı ve plaket verildi.
93'te okulu bitiriyor, diplomasını almadan geliyor ve askere gidiyor. Van Çatak'ta birliğine teslim oluyor. 16 gün operasyon yapıyor. 17. gün üzerinde tabii şehit oluyor. O gün bugün ben onun maaşını iki kişi alıyorduk. Ben de annesi de maaşını alıyordu. Maaşı yükseldi. Maaşı yükseldikten sonra bir 100 bin lira biriktirdim. Ne yaparım, nereye yatırırım düşündüm, taşındım. Neticede bu Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'na teslim etme kararı aldım. Aradan birkaç ay geçtikten sonra benim bir arsam vardı. Sattım ve parayı aldım. O parayı çocukların hissesini verdim. Bir hisseyi <clears throat> oğlumun namına Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'na teslim ettim. Şu ana kadar 1 milyon 200 bin lira bağış yaptım. Daha da yatıracağım. Yani ömrüm oldukça. Yeter ki devletim, ordum güçlü olsun. Yeter ki benim de orada bir tüfeğim olsun veyahut da bir mermim olsun en azından. O çok olumlu bir tepki verdiler yani. Ben öyle fazla herkese söylemiyorum ama söylediğim kişiler dua ediyorlar yani.